Herkese selamlar arkadaşlar. iSRO METIS sıfırdan serimizin 33. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümünde Styria Clash'a gireceğiz. Bu job savaşı. Arena Manager'dan şuradan Styria Clash'a tıklayıp Join Styria Clash diyoruz. Ve kendimizi buraya kaydettiriyoruz. Kayıt tamamlandı diyor. Flame Dragon Sword lazım bana 76 sun için demiş Musti. <laughs> Adam 76 sun'a koşuyor. Tabii şu an elimizde yok. Styria Clash'ınla ilgili çok detaylı bilgilerim yok. Bir cuma akşamı bir de cumartesi akşamı oluyor diye biliyorum. Ben de sizinle birlikte ilk defa gireceğim. Bu videonun altında mutlaka bilen arkadaşlar, daha önceden katılan arkadaşlar, nasıl bir şey olduğunu bilen arkadaşlar yazsınlar, açıklama yapsınlar. Ben şimdi buradan bilgi versem biraz yanlış olur. O yüzden yorumlara bilen arkadaşları mutlaka bekliyorum. Ben de öğrenmek istiyorum açıkçası. Ama aldığım bilgilere göre cuma, cumartesi her akşam Türkiye saatiyle 00.45'te başlıyor. Kayıtlar 11.45'te alınmaya başlıyor diye biliyorum. Kazanana da buradan Job Blue falan falan bir şeyler veriyor. Yani Silk'le alabileceğiniz eşyaları alıyorsunuz arkadaşlar. Şu an bakıyorum saate bir 5 dakika var. Başladığı zaman tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 1 dakika uyarısı verdi. Job kıyafetinizi giymeniz gerekiyor ve herhangi bir partide olmamanız gerekiyor bu job savaşına katılabilmeniz için. Yani şöyle bir ortama bakıyoruz. Ortam maşallah Şampiyonlar Ligi gibi, 12 derece silahı olanlar, 10 dereceler, bayağı birileri var derken girdik. Ben de hayatımda ilk defa giriyorum burada. Bayağı bir adam olduk. Bakalım inşallah bizi paramparça etmezler. Şöyle haritaya basalım. Harita yok burada. Neredeyiz? Şu an Styria Clash'tayız. Bu bizim Event Soğuk'tan girdiğimiz event gibi galiba. Şu an başladı bakalım. Şöyle bir PT yazalım. Herkes off mı acaba? İnşallah herkes off değildir arkadaşlar. Adam yardır yardır gidiyor. Neyse biz de bir gidelim bakalım. Şöyle bir ne varmış, ne yokmuş, neymiş, ne değilmiş. Buradan çıktık. Şurada pot var. Neymiş mesela bu pot? Buna vuramıyoruz. Şurada bir sandık var. Neymiş bu? Tıkladık bakalım üstüne. Bir daha tıkladım. Bir daha tıklayınca şu an bir şey açıyoruz. Buradan herhalde aynen bunlarla Buradan görevde SP'sini kasıyoruz. Herhalde thief'ler gelmeyecek gibi duruyor. İyi, gelmesinler. Daha işimize gelir. Bunu da aldık. Şunu da alalım. Aa, aynen, bakın bizim aldığımız görev puanı da burada yazıyor. Şu an 1200 görev puanımız var. Herhalde thief'ler af. Yani herkes af kalıyorsa pek bir anlamı yok açıkçası. Tabi harita olmaması da işin cabası. Bir tane thief var. Arkadaşlar şurada inşallah görmez bizi. Şöyle şunları toplayalım ufak tefek. Adam çünkü orada 12 derece silahı var. Biz bu 8 derece silahla hiçbir şey yapamayız arkadaşlar ona karşı. Bizim takım daha aktif gibi. Şöyle ona vursak. <laughs> Arkadaşlar inandım. İnandım. Evet, 52K yedim. Şöyle yapalım. Bakalım kaç saniyede doğuyoruz. 5 saniyede doğuyormuşuz. Yani herkes eğer AFK olmasa bunu çok rahat yaparız da adamlar buraya gelmişler. AFK bırakmışlar. Biz de yani 76'lık şeyle ne yapabiliriz? Hiç boşuna bufflanmakla uğraşmayalım. Şöyle bir yardıralım. O tip bizi görmeden şuralardan ufak tefek bir şey. Şu pot ne işe yarıyor? Bunu merak ediyorum. Şöyle bir tıklayalım bakalım. Sayıyor. 1200 puanımız vardı. Fail to loot item dedi. Tamam. Demek ki faillanabilen bir şeymiş. Şöyle kimseyi görmeden, kimseye bulaşmadan, 12 derece silah olanlara bulaşmadan almaya çalışalım. Kaç dakika sürüyormuş? 17 dakika boyunca bu event sürecek. Bir tane Precious bir şey aldık. Job X falan veriyor. Aa, gayet güzel arkadaşlar bu arada. 1000 Job X point'i aldık. Gayet güzel şu tipten. Ya vurma ya. Kaçalım şöyle. <laughs> Adam inan ya arkadaşlar, ayıptır, günahtır. 12 derece silahla kovalamazsın ya. Don't do it please diyemedik. Neyse. O dua etsin benim ayağım kaydı. Yoksa ben onunla dışarıda görüşürüm. Şöyle bir çıkalım bakalım. Ya bu adam şu an tek başına sadece bunları toplasa arkadaşlar alır. Ben size o kadar söyleyeyim. Neden alır? Ya bir de zerklemiş ya. Kaçalım şöyle. Neden alır? Şu yüzden alır arkadaşlar. Çünkü herkes af. Şu arkada bir şey var. Şunu ölmeden geçebilirsem alacağım. Yine pot var. Bakalım ne toplayabileceğiz bunun içinden. Bir şey toplayabilecek miyiz? Puanımız 1200 biz kasmışız. 1800'de bir arkadaş kasmış. 400 bir arkadaş daha kasmış. Neymiş bu? Job X veriyormuş. İyi, gayet güzel. 10.000 10.000 Job X alıyoruz. İnşallah bak ya. İnşallah ben bunları boş yere <laughs> yapmıyorumdur, basmıyorumdur. Şöyle bir S'ye de basalım. Job level'ımız 54.
Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere herkes buraya kaydolmuş ama AFK. Yani kimse kazanmak için uğraşmıyor. Kazanınca ne alınıyor, kaybedince ne alınıyor? İnanın bilmiyorum. Bakalım böyle giderse bu adam bizi patates eder mi? Etmez. Şu adam çünkü onu yamulttu. Güzel, o hazır onu yamultmuşken biz de şuradan hemen bir şeyler toplayalım. Haritaya da şöyle bakıyorum. Haritada herhangi bir şey görebiliyor muyum? Göremiyorum şu an. Yani bunun belli bir yerden sonra muhtemelen o kutular mutular bitiyor. Burası da thief'lerin alanı muhtemelen. Adam çıkınca doğrudan bize yapıştırır. Yapıştırmaması adına şöyle bir kaçalım. En azından adama puan kastırmamış oluruz. Bir yerden sonra demek ki bu iş PvP'ye dönüyor. Mantıklı olan da bu zaten. Yani burada sadece şey toplasak olmaz. Şöyle koşalım bakalım. Müzikleri falan da bayağı etkili bu arada. Güzel yani. Şimdi bunları topladık. Herhangi bir şey de çıkmıyor. Bu adam arkadan arkadan inşallah bizim adamdır. Thief'se üzülürüz arkadaşlar. Bizi patates eder. Şuna bir parti atalım. Parti reddedildi. Şöyle bir parti yazalım. Şöyle PT yazalım. Adam arkadan geldi yine yapıştırdı ağzımızın ortasına. Tamam, gayet güzel. Şimdi bu adamlar kapışıyorlar derken bir dahakine bu adamların kapışmasını izleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada ben öyle öyle adama 60 puan 60 puan kastırıyorum ama aramızdaki fark bayağı bir var. Yani eğer baktık çok kapanacak gibi olursa aramızdaki fark, şu snowflake'i kapatalım. Yani herhangi bir şeyim var mı? Şuna yandan bir tane snow atalım. <laughs> Atamadık. Neyse arkadaşlar, burada böyle öldük möldük kalktık. Böyle devam ediyoruz. Sadece bu arkadaş AFK değil. Selam verdi. AS. Kanka nedir bunun olayı? <laughs> Aynen. El salla, yayındayız diyelim şöyle. Yine bir tanıdığımız çıktı bir yerden. Kanka sana da selam olsun. Ya sana yardım etmek istiyorum ama bende buz açık değil. 500 SP var. Şuradan şöyle buzdan bir şeyler açsam. Yani ben bunu bu adama atsam hiçbir işe yaramaz. İki kere daha kutu spawn olacak. Tamamdır.
Kovalarız. Kimin puanı yüksek olursa o taraf kazanıyor. Bizim şu an 3420. Yani neden bahsediyordum? Şundan bahsediyordum. Bu arkadaş gide dursun. Yani adamlar gelmişler. Bakın kayıt olmuşlar. Hepsi de Silver VIP. Yani bu oyuna en az 300 para yatırmış adamlar. Adamlar gelmişler, kaydolmuşlar. Herhangi bir şey yapmıyorlar. Herhangi bir etkinlikte bulunmuyorlar. Zaten 12-13 dakikalık bir etkinlik. Şuradan bizim Musti'ye de yazalım. O da girmişti. Girdin mi kanka? Sen de yazalım bakalım. Ben de şöyle hedef şaşırtmaca yapayım. Bir tane vurayım şöyle. Bak ilk bana vurma ya. İlk niye bana vuruyorsun? Neyse vur. Bana vur ilk. Heh, böyle yamulturlar adamı. Sen topla. Ben de hemen kalkıp geliyorum acı. Şunları hemen seriden bir toplayalım. Kalk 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 kalk. Yetişemedim. Aa, FGV'deymiş Musti. Musti bizim adamın yani olayı FGV arkadaşlar. FGV dediğin zaman Musti için akan sular duruyor. Gayet güzel bir şey tabii. Şöyle toplayalım şunları da hemen seriden seriden alalım. Hazır arkadaşımız zerklemişken böyle 200 puan daha oradan aldık. Bir 200 de şuradan kapalım. Farkı koyuyoruz. 4440'a 1180. Yani iki tane adam gibi adam olsa şurada kovalayan bitirir arkadaşlar. Yani burada çok rahat bir galibiyet alır. Çünkü herkes AFK arkadaşlar, görüyorsunuz. Ya vurma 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 vurma, alayım onu. Aldım. Tamam, şimdi vursan da önemli değil. Burada yazamadık. Burada adam yazalım şöyle. Mission for SP. Yani aslında level'ımız yüksek olsa arkadaşlar bayağı keyifli olur. Bu arkadaş öldürmüş. Şunu da alalım. Şunu alalım. Bencillik yapmayalım. Şu pota gitmeye gerek yok şu an. Şunu da kaptık. Zaten farkı açtık. Şu potu da alalım. Şuradan neymiş? Belki içinden güzel bir şey çıkar. Ya bundan hep job X veriyor galiba. Şuralarda bir şeyler var. Şunlardan da birkaç tane toplayabilirsek yakalanmadan derken adam yan tarafta alıyor. Bizi de ya kesmeseydin alsaydık. Benim hatam aslında, orada kaçsaydım kaçabilirdim. Bir tane de arkada vardı. Onu görmeden alabilirsem güzel olur arkadaşlar.
Zaten kaç dakika kaldı? Şu Snowflake'i bir kapatalım. Bakalım zaman bir gelsin görelim. Şu potu alalım. 9 dakika kaldı. 2 kere daha çıkacak diyor. 6000'e 2000. Yani biz muhtemelen bir farkla kazanırız. Şöyle bizim arkadaşın yanında duralım. Bizi kevgire çevirmesin eleman. Arkadaş şurada. Şurada bir şey daha var. Neymiş o arkada? Şu arkaya doğru bir koşalım. İnşallah pot değil de kutulardandır. Puan kasarız. Potmuş. Yani öldükçe de herhalde 60 puan 80 puan civarı bir puan geliyor. Buradan yine bir şey aldık. Bu sefer de 3000 Job X verdi. Ama herhalde çok da etkisi olmuyor. 3000 Job X çok değil arkadaşlar. Bir canavardan ben 500-600 Job X alıyorum. Bizim oğlan yine zerklemiş. Hayt deli oğlan, helal olsun. Buranın olayı içeride Job White döndürüp maçı kazanmak. Kazanınca bir tane Job Blue için bir tane de Job artı basma için rün veriyor. Gayet güzel. Word. Şurada bir şey var. Kazanamazsan da bir şey yok. Arkadaşlar kazanamazsanız da bir şey yok. Bu adamları kazanıyorsa bizim sayemizde kazanıyor. <laughs> Ben de kazanıyorsam senin sayende kazanıyorum dostum, sana da selam olsun. Bu arada 10.000 Job X iyi. Aa, kaçalım. Ya işte Spear. Adam da gelip gelip beni kesiyor arkadaşlar. Şunu soralım. Peki diğer sandıklar ne zaman çıkacak diye bir soralım bakalım. Bir ilk girdiğimizde atıyor. Bir de herhalde 10 dakika kala falan atıyor. Bir tane de muhtemelen 5 dakika kala atar. Gerisi normal job fight arkadaşlar. Yine donduk. İnşallah DC'ye yemeyiz. Yemedik. Arada ufak bir lag girmiş. Bizim arkadaş yine patates. İçeri giremiyorsunuz. Arkadaşlar çıktıktan sonra içeri giremiyorsunuz. Şurada pot var. Şu potu da alalım. Yani %2 falan kasmışızdır herhalde. Fail to loot item dedi. Arkamızdan geliyor arkadaş. Vallahi arkamızda bir nokta var. Şurada, aa, arkamızda değilmiş, şuradaymış. Kaç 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 kaç. Allah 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 Allah. Ben oyalıyorum. Ben tutuyorum düşmanı. Beni bırakın. Siz devam edin. Kardeşim ne kaçması ya? Allah Allah ne kaçması? Sen çok yükseksin. Aa, kaçamadık. Ben de vuramadım. Hadi bakalım.
<laughs> Ufak tefek çakallıklar peşinde. Ben ama burada beklerim seni. Hadi gel. Hadi. Hadi gel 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 gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köşe kapmaca oynuyoruz şu anda. <laughs> Aa, köşe kapmaca oynamıyormuşuz. Arkadaş oradan dönüp gelmiş. 2-3 dakikada bir çıkıyormuş. 3 kere sandık çıkıyor toplamda. Bir girişte sonradan 2 kere daha spawn oluyor demiş. Yani bir tanesi girişte 2 kere daha spawn oluyor. Bir kere oldu, bir daha olacak. Biz oradan yine biraz daha puan kazanırız. Güzel olur. Biz kazanmış oluruz arkadaşlar. Kazanmak değil de yani şu kadar adamın bir anda ortaya çıktığını bir düşünsenize. Bir savaştığını düşünün. Bir bu kadar bizden, bir o kadar da oradan. Şimdi kaç kişi girmiş bir ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Herhalde 20'ye 20 falan oluyor 17 kişi girebildiğimize göre. Arkadaşta mana sıkıntısı var galiba. Neden mana sıkıntısı var? Orada muhtemelen kapışıyor onlar. Çıkalım gezelim bakalım biz de biraz daha. Yani 20 kişi oradan 20 kişi oradan şu kadar alanda bir kapıştığınızı düşünsenize. Bu arada ortam da güzel yani. Burası bizim 90'daki FGW'ydi galiba. Yani şeydekini biliyorum. 110'da olduğunu biliyorum da. Daha doğrusu 101 üstü. İşte bu batık gemi vardı ya, gemi enkazı. Serenes'in olduğu FGW. Onun bir odası gibi biraz daha farklı dizayn etmişler. Örümcek ağları, şöyle bayraklar, mayraklar. Güzel yani bir geminin içerisindeyiz arkadaşlar. Böyle bir bakalım ne var ne yok. Bizim oğlanın yanında duralım. Onlar kapışıyorlarken ben şuradan hemen götüreyim arkadaşlar şunları. Helal olsun. Helalim var biraderim. Onu sen öldürdüysen biz buradan hemen iki tane kaparız. Bir tane kaptık. Bir tane de şunu alalım. Şimdi hemen beni görmesin. Ben şu arkadan bir tane daha alayım şöyle. Bizim arkadaş çünkü onu şimdi halleder. Yani gücümüz onu kesmeye yetmese de arkadaşlar puan kasmaya yetiyor. Kazandıktan sonra her yol mübahtır. Tabii şöyle bir 101 üstüne çıkabilirsek inşallah. O zaman bunları öldürürüz de. Ama şu anlık sadece bu boxları toplamakla uğraşacağız. Şunları topladık. Bakalım. Şurada da bir tane var. Şurada, tifli Allah kahretsin gördü bizi. İki tane şurada var. Bir tane orada var. Onu sen bir tane vur. Herhalde bozamıyorsun mu? Bizim arkadaş da tek yiyor bu arada. Ama her türlü kazandık arkadaşlar. Yani 8800'e 2100. Dediğim gibi iki tane adam olsa burada perişan ederdi. Çünkü herkes AFK gördüğünüz üzere arkadaşlar. Böyle bir gidelim bakalım.
Eleman bizi görmeden bir tane daha aradan kaçırabilir miyiz? Yanda. O muhtemelen bizi saldıracak. Saldırmasan olur mu? Vurma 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 vurma. Aldım aldım aldım. Ama ben aldım. Süresi bitti ya. Neyse alamadık. Çok da önemli değil arkadaşlar alıp almak. İki tane daha alsa 400 yapar. Yani 3100 olsun. Biz 8800'deyiz. Biz her türlü bu oyunu kazandık. Bizim arkadaş kaç level'mış? 106 level. Muhtemelen kazandık kanka diyelim şöyle. Şunu soralım. Peki bu verdiği blue basma ve artı 3. Styria Clash bitti arkadaşlar. Şimdi Korda ikinci ve üçüncü seçenek blue ve artı basmak için. Aa, bizim kanka bu. Tamam. Şöyle bir Gori'yi bulalım. Neredeydi buranın Gori'si? Şuradaydı galiba. Burası Magic Pop. Şuradaydı Gori. Hemen çevirelim bakalım arkadaşım. Atma parti. Sealed Magic Rune. Exchange Sealed Magic Rune dedik. Ne çıktı arkadaşlar? Int 2 çıktı. Ama kaç dereceye kadar olduğunu bilmiyorum. Şöyle bir hemen atalım. Ha, lowest quality arkadaşlar. Zaten en düşüğü çıktı. Bir de artı açalım şöyle. Onu da açtık. Bu da low quality çıktı. Tamam. Low quality'yi şuna basalım. Basalım bakalım ne verecek. Artı 1 verdi. Tamam. Lowest'ta da hangisine basalım? Job level 50 bunlar. Bunun da job level 50. Şunlardan birine basacağız. Şuna basalım mesela. Ya yeter verme. Sen ha, lowest'ta basacağız ama pardon. Bunlar low'du arkadaşlar. Şunlar lowest'lar. Tamam. Şuna basalım. Ya da şunlara bir bakalım. Lowest var mıydı bunların içinde? Low quality, low quality, low quality, low quality. Lowest bir tek bu kalmış. Zaten bunlara da para veren olmaz muhtemelen. Şunu da basalım. Bastık. Int 2 verdi arkadaşlar. Int'imiz 2. High STR 2 vermiş. Eline sağlık. Güzel oldu diyelim şöyle. Bunlar da böyle arkadaşlar. Yani bu Styria Clash etkinliği güzel. Şu artı basma şeyini ve blue basma şeylerini normalde Silk'le alıyorsunuz. Bunları ücretsiz bir şekilde bildiğim kadarıyla, yanlış biliyor olabilirim. Haftada 2 kere giriş yapabiliyorsunuz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun burada sonuna gelelim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.